Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir adet Opel Astra J'miz var. Bu aracın şanzımanında problem var diye tespit etti Abdullah Usta. Şimdi şanzımandaki sesi size göstereceğim. Bununla alakalı da yapılan işlemleri kesik kesik olarak sizinle paylaşacağım. Ustam sesi yaptırır mısın?
Şimdi sağ taraftan zaten şıngırtıyı duyacaksın. Debriyaja basacağım, ses gidecek. Şu an ses geliyor olması lazım.
Şu an yok. Aracı yürüteceğim mi? He?
ESP'yi kapatayım. Tamam.
Fark etmiyor olabilir. He. Abi ona iyi bakın. Bunun çünkü rotilleri fark ediyor sağ sol. Rotilleri fark ettiği için takılan yerlerde fark edebilir bak. Ne oldu, geliyor mu ses?
Şu an aşağıdan geliyor mesela bak.
Evet. Bir öğütme var arkadaşlar. Şanzımanda. Gözlük bilyeleri ses yapıyor olabilir. Bu araç büyük ihtimal gözlük bilyesi dağıtmış olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Bu gibi durumlarda her viteste arkadaşlar kalkış yaptığınızda her viteste hemen hemen bu sesi duyarsınız. Yani vites fark etmeksizin bu sesi duyarsınız. Grup dişli bilyalarını daha öncesindeki videolarımızda değiştirmiştik. Tam şu kapağın arkasında kalıyor.
Şu an duruma göre bu şanzımanı biz de açabiliriz ya da şanzımanla ilgilenen arkadaşa da gönderebiliriz. En azından sese aşina olun diye ben bu videoyu oluşturuyorum. Al gel abi. Çevir biraz. Biraz şanzımanı çevirsene, bir sesi tam duyalım. Yürü yürü. Yürü yürü. Ben bu aracın içindeki yağı da merak ediyorum. Geçen seferki gibi yağ olmama ihtimali de var bu şanzımanda. Kaçak yok ama yağını da bir kontrol edelim. Belki çapak mapak olma ihtimali var. Eğer çapak varsa zaten bilyalar öğütmüş demektir arkadaşlar. Ses bu. Bakalım ne olacak ne bitecek. Abdullah Usta, sen bu malzemeyi sök, gözlük bilyası gibi gözüküyor.
Basınç çıkışının altında. Genelde aynı şey ya. Bu 1.3 multijetlerde şu şey var ya.
Aracımız neydi?
Priz direğin 1.3 multijet şey CDTI diyelim.
<laughs> Ya şöyle söyleyeyim yani 1.3 Multijet ile alakalı bir video çekeceğim.
Aynı şeyi laciverti yani. <laughs>
Onunla alakalı neden 1.3 Multijet, Abdullah Usta bu videoda neden 1.3 Multijet dediğini ben o videoda size açıklayacağım arkadaşlar.
Aynen.
Opel ama neden 1.3 Multijet diye sesleniyor. Şimdi abi bunun yağını bize gösterebilir misin boşaltıp?
Aynen boşaltayım.
Çapak mapak var mı? Ben yağını merak ediyorum. Belki de yağ yok. Yağ koyduk mu ses kesilebilir. Sen bu konuyla alakalı bak çok iddia ediyorsun.
Yok bunlar da şöyle söyleyeyim.
Sonra
Hala o kalos malos onları geçelim mi? Bunlar da kronik. Priz direğin mili
evet.
şeyden bilyesinden malzemesi daha şey hafif diyelim.
Priz direğin geçtiği yer bozulmuş olabilir.
Sertliği.
Bunlar da o şey mastürel bilye dediğimiz bir bilye var.
Evet. Hastalığı var. Evet.
Bakalım Abdullah
Bilyesi çok sert bunun.
Usta bir malzemeyi bir yağını suyuna bir boşaltsın. Çekime kesitlere devam ederiz arkadaşlar. Opel'in şanzımanı indirdik. Şöyle içini bir göstersene abi ya, niye kapatıyorsun ya?
Hı hı.
Yıkadım bunu. Ha, çapakları bak.
Çakıl falan geliyor ya.
Şurada çapaklar var. Adam silmiş tabii. Abdullah Ustam biraz aceleci olduğu için hemen bitirelim işi. Bazen YouTuber olduğumuzu unutuyorsun ya.
Çakıllar döküldü.
İçerik üretmeden gönderdiğimiz bir sürü araba var.
Ha işte vücut bir yere kadar dayanıyor demek.
Neye?
Yorgunluğa.
Neyse, bir şey demek istemiyorum. Şimdi bunun sesini size. Abi şunu çevirir misin ya?
Şuradan çevirelim.
Çevir. Ne güzel öğütüyor değil mi? Diferansiyelde boşluk var mı? Bak bakayım abi. Arkadaşlar bu araç önden çekişli bir araç olduğu için şanzıman ve diferansiyel bir. Şanzıman diferansiyel nasıl duruyor? İşte böyle duruyor. Yani diferansiyel, akıslar, aktarma organları falan filan.
Ayna mahruti.
Bu gördüğünüz aynı mortar. Az çevir abi, sesi duyalım.
İyi de ses var ha. Evet. Neyse. Şimdi bundaki mevzu şu. Biz şanzımanı söktük arkadaşlar. Öyle sadece şanzıman yapıp da geçelim değil. Baskı balata vesaire de kontrol ediyoruz. Ve şöyle gördüğünüz üzere şurada yanıklar var. Ve Opel'imizin baskı balatası gördüğünüz üzere bu hale almış. Yani şöyle göstereyim, şu yanakları falan hep kırılmış arkadaşlar. Baskı balatanın. Yani bu geri takılmaz. Orijinal baskı balatası. Şöyle göstereyim. Bakın kenarları falan hep gitmiş. Yani az bir şey dokunsanız çatır çutur çatlıyor, kırılıyor, bir şeyler oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Hatta şöyle de anlaşılır diye düşünüyorum. Şu tarafla şu taraf arasındaki fark. Bu baskı balata da değişecek arkadaşlar. Bu şekilde olmaz. Peki bu araçta başka ne var? Oynar göbek volan var. Genelde Opel'cilerin ve yeni teknoloji araç kullananlar için başa bela bir teknoloji bu oynar göbek volant. Kimse sevmiyor bunu. Bazı araçlarda ciddi anlamda artık maliyet olmaya başladı. Eski araçlarda böyle bir şey yok. Bakın şöyle bir boşluk daha var. Bununla alakalı görüşeceğiz. Şimdi şanzıman içini açtığımız zaman maliyetler biraz yüksek olduğu için oynar göbek volant, baskı balata, bir de şanzıman içi maliyetleri. Yani bunu müşteriyle görüşeceğiz. Buna bize kızmayın. Müşteri isteğe bağlı. Mesela bunu taşlatabilirim. Bunda da iz var. Boşluk da var. Belki şimdi yapmıyorsa bile ilerleyen zamanlarda bu sesi yapacaktır arkadaşlar. Çatır çutur sesini. Yani şu normal. Bu kalkış esnasında alması ama şu mesela şöyle söyleyeyim. Nasıl yani? Şöyle sallanması arkadaşlar normal değil. Bakın benimkinde de var. Tak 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 da ses var. Hatta şuradan da şöyle göstereyim. Sallanıyor yani. Sallanmıyor değil. Yani bu da bir problem benim aracım için. Daha detaylı göstereyim. Şuradan bir adet tornavida bulabilirsem. Bakın mesela. Şu oynaması benim için sıkıntı. İlerleyen zamanlarda tak tak ses yapabilir. Ya bu durumu biz niye bunları değiştiriyoruz? Şimdi sök tak değiştir ustası diyenler olacaktır. Abi ben şanzımanı yaptıktan sonra bir ay sonra 2 ay sonra sırf bu ses için bu şanzımanı motordan ayırmam gerekecek. Sonra da işte Kişi şunu söylemesin diye arkadaşlar, yani müşteri şunu söylemesin diye. Usta sen bunu gördün mü görmedim. Ben bütün A'dan Z'ye kadar detaylı bir şekilde olanı söyleyeyim. Kişiye yaptırıp yaptırmamak tabii ki de kullanıcının tercihidir. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bakalım bunda ne olacak? Bir Opel'in hikayesi de bu şekilde devam etsin. Değiştireceğim mi, değiştirmeyeceğim mi, ne olacak, ne bitecek arkadaşlar. Opel'le alakalı baskı balatayı vesaire, şanzımana ne olacak diye bir sonraki videoda arkadaşlar bunu sizinle paylaşacağız. Bakalım ne olacak bu araca. Tabii ki gönül ister hafif maliyetlerle ama arkadaşlar teknoloji gelişti. Ayağınızı rahat rahat debriyajdan çekiyorsunuz, eyvallah. Gücü, yükü motordan şanzımanı aktarma organlarına doğru düzgün aktarılması için bu oynar göbek volantlar artık şart. Biraz konfora gittiği için iş yani öyle söyleyeyim. Konfora gittiği için arkadaşlar bunlar da olabilecek, çıkabilecek masraflar arasına giriyor. Ki özellikle şu anda manuel viteslerde nereden bakarsanız 2010 üstünde hemen hemen yani %80-85 civarında, %80-85 civarında araçlarda oynar göbek volan artık kullanılıyor arkadaşlar. Bu yapabilecek bir şey yok. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Ayağımızı tabii ki de debriyajda tutmamamız, hızlı çekmememiz, debriyajı sert, aracı sert kullanmamamız arkadaşlar. Oynar göbek volantın tabii ki de ömrünü uzatacaktır. Hani hiç bozulmaz da demek yanlış olur. Çünkü bayağı yaşıyoruz bu problemi ama en azından ömrünü uzatacaktır arkadaşlar. Diyorum bir daha kesitte görüşürüz. Yani bir sonraki videoda, kesik değil, bir sonraki videoda bu araca neler yaptık, ne oldu, ne bitti, ses gitti mi gitmedi mi hepsini detaylı bir şekilde çekip sizinle paylaşacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur diyorum. Tabii bu videonun beğenisine göre bir sonraki video ne olacak ne bitecek. Bu kadar emek veriyoruz. Bir beğeniyle bizden eksik etmeyin. Görüşleriniz varsa mümkün olduğunca yorumlara iliştirin arkadaşlar. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun.